Belki de hayal etmediğimiz, sizin için çok uçuk olan gelirlerin çok sıradanlaştığı bir süreç haline geliyor. Belki başlangıçta evet geçmiş tecrübelerimden dolayı bunlar yapılabilir, kazanılabilir diyordum ama şu an burada bu arkadaşlarımızın da hepsinin de muhteşem gelirleri var. Bahsettiği rakamlar Türkiye standartlarının çok çok üstünde. Hatta Türkiye'yi geçiyorum, dünyanın her yerinde rahat rahat yaşayabilirler bu paralarla. Şimdi One More International şirketindeki e, ödeme planının bize sağlamış olduğu bu kolaylıklarla bizler hayatımızda çok ciddi anlamda bir şeyleri değiştirdiğimiz gibi herkesin de, ekibimizdeki herkesin de bunları yapmasına e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gelirimden zaten bahsetmiştim ama şunu net söyleyebilirim.
Bir rakam söyle abi, heyecan veriyor bize de. Ya bize de heyecan veriyor yani, anladın mı?
Tamam. Şu an on sekizinci ayımdayım. E, bu arada çıkarken hesap makinesinden hesapladım da çıktım. Rakamlar dedin ya <laughs> oradan.
O kadar toplanmayacak kadar büyük yani.
Yok. on sekiz ayda şu an üç nokta yedi milyon T L para kazanmışım.
So I said, gimme, gimme, gimme
Son aya da baktım. Ona da baktım. yetmiş beş bin sekiz yüz altmış dolar çarpı dört seksen dokuz dedim. Ee, üç yüz yetmiş bir bin T L'de son ay para kazanmışım.
this one. Like that, I like it.
Yani şöyle söyleyeyim. Şu an bu benim rutinim. Her ay bu rakamları kazanıyorum. Yani bir defa kazanıp sonra bırakmadık. Her ay istikrarlı bir şekilde bu paraları kazanıyoruz ama size şunu söyleyeyim. Benim evet şu an kazandığım rakam size çok yüksek belki gelebilir. Ama henüz işin çok başındayım. Ben de sizler gibi çok yeniyim henüz. on sekizinci ayımdayım. Bazen oturup düşünüyorum iki yıl sonra, yani bugünden iki yıl sonra neler olabilir? Bir beş yıl sonra neler olabilir? Çünkü biliyorsunuz yani bir günlük plan yapmamamız lazım. altı aylık, bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık. Bir beş yıl sonrasını düşündüğümde bazen Zeynel Bey'le böyle ortak plan programlar yapıyoruz. Hatta bugün bir tane yaptık. Ee, söylemeyeceğim. Ya ya sürpriz kaçmasın ya. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Tamam. Şimdi Zeynel Bey'le şöyle bir şeyimiz var bizim. Eskiden de tabii çok birlikte, e, iş yaptığımız için. İkimizin beğendiği güzel bir araba var. Dedik ki şöyle bir şey yapalım. Birkaç ay içerisinde.
Ortak mı alacaksınız?
Yok yok. İkimiz de farklı renkli alacağız. Örnek veriyorum, ben diyelim si-, ben o siyahı ben alayım. O siyah güzel olur orada. Ben siyahını alayım, o beyazını alsın mesela. İkimiz de One More'u yazıp onun bir resmini çekmek istiyoruz. Almak istediğimiz araba şu anki ederi herhalde bir nokta altı milyon mu? iki milyon o civarda bir şey.
Ee, şimdi şunu söylemek istiyorum. on sekiz ay önce başlarken böyle uçuk hedeflerimiz, hayallerimiz yoktu tabii ki de. Ama bugün gelinen noktada düşünsenize, oturup artık şunu diyebiliyoruz yani onunla. Senle şunu yapalım dediğimiz şey de çok uçuk bir şey değil mi? Birçok insanın belki böyle bir araç alabilmesi için yani maaşı çalışırsa çok mümkün değil. O yüzden de e, One More'da hayatınızda birçok şeyi değiştirebilirsiniz. Bu da tabii ki sizin kendi ellerinizde. Kimse siz istemeden sizin için bir şey yapamaz. Ama siz isterseniz buradaki arkadaşlar gibi sizler de hayatınızda birçok şeyi değiştirebilirsiniz.
Gürkan çatladık. Şu arabanın markasını söylesene.
Ha tamam. Evet söyleyeyim neydi? Ee, Porsche Taycan, tamam.
Taycan, Taycan.
Taycan mı diyor? Tamam, adını bilmiyorum ama. Evet. Teşekkür ederim.
Evet, büyük alkış.